Evet, merhaba. Bir kitap tanıtımı yapmak istiyorum. Sünnet ve Hadisi Anlama Kılavuzu. Mehmet Görmez'e ait bir kitap. Ben bu kitabın önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Son dönem Türkiye'de ve dünyada var olan kavgaları anlamak açısından. Bundan biraz bahsedeceğim. Detaylı olarak video yapmak istiyorum aynı zamanda bu kitapla ilgili. Neden önemli bulduğumu okuyunca, biraz sizlere alıntılar yapınca anlayacaksınızdır. Bu kitaptan biraz bahsedeceğim. Bu kitap Serhat Aydoğdu'ya ait. Ondan önce ben alıp onun elinden okumak istedim. O da sağ olsun bana getirdi. Ve şimdi kitabın içeriğine biraz bakalım. Arka kapaktan başlayalım. Arka kapakta elinizdeki kitap Hazreti Peygamber'in beyan ve tatbikiyle gösterdiği yolun, yani sünnetin ve sünnet nizamını bize taşıyan sözlü haberlerin, yani hadisin doğru ve usulcülerin görüşleri esas alınarak sünnette örneklik, hadiste bütünlük ilkeleri üzerinden Risaleti Muhammediye'yi hiçbir rivayete feda et sünnet ve hadis usulüne giriş mahiyetindedir. Bu kitap Türkiye'de ve İslam dünyasında ifrat ve tefrit noktalarında seyreden sünnet ve hadis çalışma tartışmalarının doğru ve mutedil bir zemine taşınmasına katkı sunmayı amaçlamaktadır diyor. E, kitabı önemli kılan çalışma şu, Mehmet Görmez'i hepiniz tanıyorsunuz. E, Mehmet Görmez eski Diyanet İşleri Başkanımız, iki bin üçten iki bin on yedi yılına kadar kimi zaman başkan yardımcısı, kimi zaman da başkanlık yaptı. E, kitabın dili ve Mehmet Görmez'in duruşu, pozisyonu çok önemli. Mehmet Görmez biliyorsunuz ortada bir pozisyon tercih etmiş ve öyle sürdürmüştür hayatını. E, fikirleri de o yönde. Ben fikirlerine o yüzden değer veriyorum. E, ve şey, kitabın içeriğine bir bakalım. İçindekiler kısmında istiaze, besmele, hamdele ve salvele ile başlamış. Mehmet Eren Günay, e, aleykümselam, iyi yayınlar demiş, sağ ol. E, ön sözle birlikte giriş, İslam dünyasında sünnet ve hadis tartışmaları var. Sünnet ve hadis tartışmalarının başlıca sebeplerini saymış. İfrat ve tefrit arasında sünnet ve hadis. Türkiye'de sünnet ve hadis tartışmaları çok önemli bir başlık burası. Oradan da alıntılar yapacağım sizlere. E, tartışmaların parametrelerini vermiş. Türkiye'deki hadis ve sünnet tartışmalarının bir yanda Kur'ancıların, bir yanda şunların, bir yanda bunların olduğu bir e, yerden bahsediyoruz. Yani Türkiye'den. Dünyada da elbette bu tartışmalar sürüyor. Birinci bölümü okudum. İkinci bölümün de bir kısmını okudum. Kitabın tamamını bitirmedim. Fakat e, bitirince de tamamıyla ilgili bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Birinci bölüm şu. Sünneti anlama kılavuzu, örneklik ilkesi bağlamında pek çok başlık e, buraya çıkarmış. kırk iki başlık var zannederim.
Ee, insanlık için değerler manzumesi olarak sünneti anlamak, sünnetin ne olup olmadığı ile ilgili çok önemli başlıklar var burada. İnsanlık için bir değerler manzumesi olduğunu söylüyor sünnetin. İslam medeniyetinin kurucu kaynağı olarak sünneti anlamak, İslam ümmetini inşa eden bir örneklik olarak sünneti anlamak, sonrasında asr-ı saadeti bütün zamanlara taşıyan bir hayat tarzı olarak sünneti anlamak, sünnet ve hadis ayrımını yapacak, birazdan ondan da bahsedeceğim. Ee, İslam'ın değişim karşısında sürekliliğini sağlayan manevi bir güç olarak sünneti anlamak, Kur'an'ı yaşanan hayata dönüştüren bir beyan, tefsir ve tevil olarak sünneti anlamak. Bakın sünnetin pek çok boyutundan bahsediyoruz. Hazreti Peygamber'in örnekliği olarak sünneti anlamak, şekil ruh bütünlüğü açısından sünneti anlamak, adet ibadet farkı açısından sünneti anlamak, sünnet bidat farkı açısından sünneti anlamak, sünnet kültür farkı açısından sünneti anlamak, beşer peygamber sıfatları açısından sünneti anlamak, fıkıh ve bağlayıcılık açısından sünneti anlamak başlıklarını taşıyor birinci bölüm. Ben birinci bölümü çok daha fazlasıyla sevdim. İkinci bölüm zaten benim çok fazla ilgi alanımda olan bir şey. Ee, okumalarını bolca yaptığım, hadis usulünü bolca okuduğum bir alan. Ee, hadis tartışmalarında da çokça fazla gördüğüm bir alan. Fakat e, önyargılı davranmak istemiyorum yine. Giriş yaptığım bölümde, ikinci bölümde hadisi anlama kılavuzunda yani. Orada da çok değerli başlıkların olduğunu gördüm. Olduğunu gördüm. Mehmet Görmez'in bir iddiası vardı. Yeni bir bakış açısı, bir açılım ve kavgayı azaltabilecek parametrelerin olduğunu e, söylüyordu. E, ve e, bunlar üzerinde değerli bilgiler e, kaydettiğini ben görüyorum. Bu arada e, sesle ilgili e, bir e, sorun var mı? E, Mehmet Eren Günay, ses ulaşıyor mu gayet iyi bir şekilde? Tavşan'da bir arada buluşup sünnet ve ayetleri üzerine konuşmak isterim diyor. Çok sevinirim. E, sünnet ve ayetleri üzerine konuşmayı e, sizinle, e, herkesle konuşabiliriz. E, ama siz istiyorsunuz diye özellikle sizinle de konuşabiliriz. Kitap bağlamında biraz ilerleyeceğim ben. E, kitabın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bugün hani Kur'an mı sünnet mi kavgası var. Ben bu kavganın hiçbir tarafında değilim. E, ne tamamen Kur'an, ne tamamen sünnet, ne de ikisini birden terk etmek. Bütün bunlar e, taraf olunacak konular değil. Sünnetin değerini, Kur'an'ın değerini anladıktan sonra elbette sünnetin de değerini anlamak gerekiyor. Burada Kur'an evet tamam, e, fakat bazıları şunu söylüyor. E, Kur'an yeterli fakat sünneti atalım, hadisi atalım. Mehmet Görmez Hoca bunun bütün detaylarına girmiş. Bakın kafanızda bir şeyler vardır eğer bir cepheden hissediyorsanız kendinizi, fakat ön yargısız olarak bu kitabı okumaya başladığınızda çok daha farklı hissedeceksiniz. Birini tercih etmek zorunda kalmayacaksınız, en azından böyle söyleyeyim. Çünkü tercih meselesi değil, bu kavgada taraf olma meselesi değil. Ee, en büyük soruna bütünlük sorunu demiş. Ön sözde daha Mehmet Görmez. Ee, ses düzgün, teşekkür ederim ses bilgisi için.
E, bu bütünlük sorununu e, konuşmak gerekiyor. Hadis ve sünnet bağlamında ve hatta din bağlamında, Kur'an-ı Kerim bağlamında. Ben özellikle Kur'an'da hani tefsir çalıştığım için söyleyebilirim. Tefsirde de aynı sorun var. Yani bütünlük sorunu var. Bu bütünlüğü e, kaçırdığınız zaman e, sünnette de hadiste de aynı sorunlarla karşılaşıyoruz. Burada altını çizdiğim yerler var. Gerçi ekranda çok net görünmüyor olabilir. Notlar aldım e, kitaba. Altını çizdiğim yerlerden birkaç şey okumak istiyorum. E, giriş bölümünde bu dün başlamıştım. E, İslam'ın Kur'an'dan sonraki bilgi kaynağı olarak tasnif etmek eksik kalır sünneti diyor. E, sünnet İslam medeniyetinin kurucu kaynağı. İslam ümmetini inşa eden bir örneklidir diyor ve bununla başlamış. Önemli diye çizdiğim e, yerler var. Onlardan birkaçını okuyacağım. Çok da uzatmayacağım. E, merhaba emmi, merhaba Safa. Himmet diye yazıyor ama Safa. E, yani sadece söz ile değil, yaşanarak aktarılmıştır. Sünnetten bahsediyorum. Bakın hadisten değil. Hadisten birazdan bahsedeceğim. E, bunlar büyük oranda fiili mütevatir olanlardır ve ümmet bunların üzerinde icması vardır. Dinin asılları ile e, namaz, hac gibi ibadetler, cuma, bayram, ezan gibi şeairi İslamiye bu yolla intikal etmiştir diyor. E, yaşayan sünnetten bahsediyor bir yerde. Hazreti Peygamber'in sünneti Allah'ın sünnetlerinin dışında bir şey değildir diyor. Ve bunları açmış. Yani ben ön sözden sadece bunları aktardım ama e, açmış çok detaylı biçimde. Her kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Benim sünnetimden yüz mü çeviriyorsunuz diye Allah Resulü'nün bir uyarısı var. Bakın önemli diye çizdiğim yerlerden bir tanesi şu. Bugün yaygın olarak bilinenin aksine İslam'ın ilk iki asrında sünnet ve hadis iki ayrı şey olarak görülmüştür. İslam'ın ilk iki asrından bahsediliyor. İki ayrı şey olarak görülmüştür ilk iki asırda. Ee, genel olarak hadis sünnetin kaynaklarından sadece birincisi olarak değerlendirilmiş, birisi olarak değerlendirilmiş. Ancak İmam Şafii ile birlikte ehli hadisin sünnet ve hadisi ayrı değerlendiren görüşü hakim e, görüş haline gelmiş. Şimdi devam edelim. E, usulünü ameli ehli Medine üzerine bina eden İmam Malik, Medinelilerin icma ettikleri bir uygulama ve ittifak ettikleri bir tatbikatı sünnetin kaynağı olarak hadisten daha güçlü görmüş. Onlarca meselede Medine ehlinin tatbikatına muhalif hadislerle amel etmemiştir diyor. Ebu Hanife'ye baktığımızda onun ekolüne göre de sünnet sadece hadis üzerine bina edilmemiştir. Sünnet hadisten ziyade Müslümanların tatbikatıyla da sürdürülmüş biline gelen yaygın sünnet, yani maruf sünnet üzerine bina edilmiştir diyor. Bilhassa rivayet alanının zengin tartışmalara yol açması gayet tabidir diyor. Sünnet hadis ayrımının dışına e, çıkılırsa. Kanaatimizce burada en büyük sorun sünnet ve hadisi bir bütün olarak okuyamamaktan kaynaklanmaktadır diye söylemiş. Önemli çizdiğim yerlerden bir tanesi de şu.
Kitap hakkında kabaca fikir sahibi olacaksınız. Yani ben altını çizdiğim satırları okuyorum. E, kitabın tamamını bu yönde anlayacaksınız anlamı çıkmaz. E, belki benim yerler sizin ilginizi çekmeyecektir. Belki kitabı doğru olarak özetlemeyecektir. Ben sadece şunu yapmaya çalışıyorum. Böyle bir kitap var. Bu kitaptan haberiniz olsun. Şu, şu, şu konulardan bahsediyor. Şu şekilde bahsediyor. Benim anlayabildiğim bu kadardır. Ama siz daha iyi anlayabilirsiniz. Belki sizin ilgi alanınızdaki konulardır. O yüzden bu kitaptan bahsediyorum. Ee, önemli dediğim yerlerden bir tanesi de şu. Kelamcılar bir haber olarak hadisten bahsediyor. Usulcüler bir delil olarak, fakihler bir hüküm olarak, hadisçiler bir rivayet olarak, müfessirler bir beyan olarak, siyer ve tarih bilginleri tarihi bir veri olarak hadisi parçacı bir yaklaşımla ele almıştır. Bugün bütün bunları birleştiren disiplinler arası bütüncül bir bakış açısına ihtiyaç olduğu açıktır diyor Görmez Hoca. İslam dünyasında sünnet ve hadis tartışmaları bölümü var. Birinci bölüm olarak. Ee, İslam dünyasında diyorum, bakın Türkiye'de demiyorum, ta geçmişten bugüne. Şimdi bazıları şöyle zannediyorlar, e, hadis tartışmaları, sünnet tartışmaları daha yeni yeni piyasada e, var zannediyorlar. Fakat öyle değil. E, bunlar ilk dönemden beri konuşulan, tartışılan şeyler. Fakat biraz daha ön plana gelmesini Mehmet Görmez Hoca şuna bağlıyor. Dört ayrı bölüme ayırmış İslam e, tarihini, Müslümanların tarihini. Birinci bölümde Hazreti Osman'ın şehadeti, ikinci bölümde e, Emevilerle birlikte, Muaviye ile birlikte e, artık um, ne denir ona e, bir krallık e, sisteminin gelmiş olması, sonrasında Moğol istilası ve en nihayetinde de bin sekiz yüzlerdeki e, sanayi devrimiyle birlikte dört bölüme ayırıyor ve e, dördüncü bölüm aslında bilgi e, çağının gelmesi, cep telefonlarına kadar hadis kitaplarının ve hadis bilgisinin gelmesi e, bu tartışmaları daha da alevlendirdi diyor. Burada en önemli unsurun üslup sorunu olduğunu yine Mehmet Görmez altını çizerek söylemiş. Sünneti yaralamadan, hadisi yaralamadan bunu konuşabilmeliyiz diyor kendisi de. Ee, şöyle bir e, altını çizdiğim bölümlere bakıyorum. İletişim patlaması ile ilgili burada notlar almış. İhtilaf ahlakından bahsediyor Mehmet Görmez. Ee, sünnet ve hadis tartışmalarının başlıca sebeplerini yazarken burada ihtilaf ahlakının çok önemli olduğunu söylemiş. Yani bir şeyde ayrı görüşlere sahip olabiliriz fakat bu görüşleri konuşurken ahlakımız nasıl olmalı, birbirimize nasıl bakmalıyız? Burası önemli diyor. Modernizmin meydana getirdiği okumalara karşı ikna edici çözümler bulamamak, ortaya çıkan binlerce soruya cevap verememek, hayatın her alanını kuşatan sünnet ve hadisin sorgulanmasını beraberinde getirmiştir. Postmodernizmle birlikte bilginin dijitalleşmesi ve dönüşümüyle yaşanan bilgi kaosu ve yorum anarşisi tartışmaları daha da arttırmış ve meseleyi adeta içinden çıkılmaz bir hale getirmiştir.
İhtilaf ahlakının uzun süredir aramızda olmayışı da tartışmaların ifrat, tefrit, takdis, takbih, hatta e, tadlil, tafdil çizgisinde seyretmesi açısının neticesini doğurmuştur diyor. Ortaya koydu, yani dünyada hadis ve sünnet tartışmaları, Türkiye'de tartışmaları, sebepleri, sonuçları gibi şeyleri ortaya koydu. Çözüm adına ortaya bir şey koyuyor mu? E, elbette çok çözüm adına ortaya koyduğu şey var. Zaten kitabı değerli kılan da bu. E, İfrat tefrit arasında sünnet ve hadis gibi başlıklar var. Altını çizdiğim pek çok yer var. Bunların hepsini okursam sabah olur zaten. E, o yüzden hepsini okumayacağım. Fakat çözüm adına ortaya koyduğu bölüm e, benim çok ilgimi çekti. İlk giriş olarak sünneti anlamada çözüm adına ortaya koyduğu şeyler vardı. E, burası altmış üçüncü sayfadan itibaren başlıyor. altmış üçüncü sayfadan itibaren küçük bir giriş yapmış e, burada. Küçük bir girişten sonra e, onu dört beş sayfada açıklamış. İnsanlık için bir değerler manzumesi olarak sünneti anlamak bir özet mahiyetinde giriş yapıyor. Sonrasında da detaylı biçimde açıklıyor konuyu. Bir başkası İslam medeniyetinin kurucu kaynağı olarak sünneti anlamak. İslam medeniyetini sünnet nasıl kurmuş, nasıl devam ettirmiş bunları anlayabileceksiniz eğer kitabı okursanız siz de. Sonrasında İslam ümmetini inşa eden bir örneklik olarak sünneti anlamak. Sünnetten vazgeçebileceğinizi düşünmeyeceksiniz. Bununla ilgili çok detaylı şeyler var. Ben kitabı kesinlikle bir göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. Bir göz gezdirin ki en azından kitap hangi şeylerden bahsediyor, neyi anlatıyor, bunu da görmüş olacaksınız diyeyim. Sonrasında diğer başlık şöyle. Asr-ı saadeti bütün zamanlara taşıyan bir hayat tarzı olarak sünneti anlamak ve sonrasında o dönemler burada da geçiyor. İslam'ın değişim karşısında sürekliliğini sağlayan manevi bir güç olarak sünneti anlamak. Bakın hadis ve sünneti farklı farklı değerlendiriyor Görmez Hoca. Birinci bölümü sünneti anlamak olarak, anlama kılavuzu olarak belirlemiş. İkinci bölümü de hadisi anlama kılavuzu olarak belirlemiş. Şurası beşinci bölüm çok dikkatimi çekti. İslam'ın değişim karşısında sürekliliğini sağlayan manevi bir güç olarak sünneti anlamak diyor. Tarih boyunca Hazreti Peygamber'in sünneti İslam'ın değişimlerine ve dönüşümlerine karşı kullanılan en büyük mukavemet gücü olmuştur. Bakın tam tersinden değişim ve dönüşümlere karşı koymak için sünnet kullanılmış tarih boyunca diyor. Ancak doğru bir sünnet anlayışı sürekliliği tahkim ederken yanlış bir sünnet anlayışının ise değişime karşı Müslümanları zayıflattığı, zayıflatacağı unutulmamalıdır diyor.
E, ayrıntı, bu özet bölümü. Ayrıntılarında öyle şeyler anlatmış ki benim çok hoşuma gitti. Sünnete doğru bakabilirsek biz aslında bir şeyler üzerinde uzlaşabiliriz, anlaşabiliriz de diyebiliriz bununla birlikte. Ee, devam edelim. Sünnetin ne olduğuna dair detaylar da verilmiş yine burada. Kur'an'ı altıncı bölüm, Kur'an'ı yaşanan hayata dönüştüren bir beyan, tefsir ve tevil olarak sünneti anlamak diyor. Bu bölümde de kısaca hemen özetini okuyayım. Kur'an sünnet ilişkisi asırlar içinde tartışılıp istikrar bulduğu halde bugün e, dinin bu iki büyük kaynağının zaman zaman karşı karşıya getirilmesi kabul edilemez. Kur'an İslam'ı söylemi Kur'an'ın kendisine nasıl aykırı ise sünnetin Kur'an'ı öncelediği düşüncesi de aynı şekilde sünnetin kendisine ve varlık sebebine aykırıdır. Metodolojik manada Kur'an-sünnet ilişkisini temellendiren bizatihi Kur'an'ın kendisidir. Hazreti Peygamber de Kur'an-sünnet ilişkisinde bu Kur'an'ı e, Kur'an'ı temellendirmeyi esas almaktadır diyor. İç sayfalarda buna detaylıca değinmiş. Yani e, şöyle bir şey var. Kafanızda ben muhtemelen tahmin ediyorum öyledir. Şimdi Mehmet Görmez Hoca mi, klasik İslamcı mı? Yoksa Mehmet Görmez Hoca Kur'ancı mı, Kur'an'a mı bağlı, Kur'an'ı mı temel alıyor diye sorular dönüyor olabilir kafanızda. Fakat bu soruların e, ya da bu dönen şeylerin kafanızdan ben bir an önce çıkmasını temenni ediyorum. Biz kavga eden taraflar olmak zorunda değiliz. E, ihtilaf ahlakı dediği şeylerden bir tanesi de bu. Yani biz dini bütün anlayabilmek için sünneti de anlamalıyız, hadisi de anlamalıyız, Kur'an'ı da anlamalıyız. Kur'an'ı en son söyledim diye en sona koydum anlamı çıkmasın bundan. E, bütünlük sorunumuzu bir türlü çözemedik. Bu bütünlük sorununu çözebildiğimiz gün, aslında hepsine aynı mesafede yaklaşabildiğimiz gün, bu tartışmaların da ben biteceğini düşünüyorum. Hazreti Peygamber yedinci bölüm, Hazreti Peygamber'in örnekliği olarak sünneti anlamak, her çağda ve her yerde örnek alınabilecek şeyler. Bakın Mehmet Görmez Hoca bu bölümde öyle şeyler yazmış ki, yani benim bunları yazabileceğini ben hiç düşünmezdim. Büyük bir cesaret işi. Bakın peygamber örnekliğinin her çağda ve her yerde, her coğrafyada örnek alınabilecek şeylerden bahsediyoruz. Sarık takmak mesela, bununla ilgili sünnet olarak kabul edenler için söylüyorum. Ya da hangi şeyleri sünnet olarak kabul etmeliyiz? Bunların da detaylarına girilmiş. Hangi şeyler sünnettir, hangi şeyler sünnet değildir? Bunlar da çok detaylı olarak anlatılmış. Her çağda kabul edilebilir, uygulanabilir bir şey midir? Dinin kendisi midir mesela bunu yapmak? Misvakla dişleri fırçalamak dinin kendisine ait midir? Sünnet midir? Peygamberin kendi yaşamına ait midir? Dinin bizzat kendisi midir? Ya da bir başka bölümden bakarsak Bütün bunların temellerini oluşturuyor. Her yerde yapılabilir mi? Her çağda yapılabilir mi? Her yerde ve her çağda örnek alınabilecek neyi var Peygamberimizin? İşte bunu bulmak ve bunu devam ettirmek şeklinde başlığı detaylandırmış. Ben böyle kabaca anlatıyorum ama sizin okuyup kendinizin görmesi gerekiyor. Gazali'den alıntılar yapmış mesela. Büyük İslam alimlerinden İmam Gazali de Hazreti Peygamber'i örnek almak ile ona benzemeyi birbirinden ayırmış ve Hazreti Peygamber'e saygı gösterip tazimde bulunmak ona benzemekle olmaz diyerek şunu şöyle bir örnekle açıklamış. Bir krala gösterilen saygı onun emir ve yasaklarına boyun eğmektir. Yoksa o bağdaş kurarak oturduğu için bağdaş kurmak, o sedirde oturduğu için sedirde oturmak değildir. Gazali El-Menhul isimli eserinde peygambere benzemenin sünnet olduğu anlayışını eleştirmiş ve bazı hadisçiler bütün fiillerinde Hazreti Peygamber'e benzemenin sünnet olduğunu zannetmişlerdir ki bu yanlıştır diyor. Daha başka örnekler de vermiş başka e, yazarlardan, alimlerden. Maksatların öğrenilmesi gerektiğini de söylüyor. sekizinci bölüm şekil ruh bütünlüğü açısından sünneti anlamak diyor. E, çok önemli olduğunu düşünmüşüm ben. Buraları da çizmişim. E, sadece müminlere değil tüm insanlığa kıyamete kadar değer katmaya devam edecek sünnet. Biz sadece Müslümanlara değer katacak zannediyoruz mesela sünneti. Ancak bu sadece şeklen değil, aklen, kalben, lisanen ve ruhen Hazreti Peygamber'e tabi olmaktan geçer. Bedenin sünnetleri olduğu gibi dilin, aklın, kalbin ve ruhun da sünnetleri vardır. Bakın, çok önemli, altı çizilmesi gereken bir satır. Asıl sorun şeklen peygambere benzedikten sonra aklen, kalben ve ruhen ondan uzaklaşmaktır. İşte asıl sorun budur diyor. Ee, şu giriş paragrafı çok dikkat çekici. Bugün İslam dünyasında bir araştırma yapılsa ve sünnet denince aklınıza ilk ne geliyor diye sorulsa adalet, ahlak, merhamet, fazilet, samimiyet, hakkaniyet, sadakat ve güvenilir olmak gibi ahlakın yüksek umdelerinin geri planda kalacak olması üzüntü vericidir. Evet, geçelim. Adet ibadet farkı açısından sünneti anlamak en önemli şeylerden bir tanesi. Hiçbir peygamber içinde bulunduğu örfü din haline getirmemiştir. Bu, bu sözü çokça kullanmış kitapta. Hatta o kadar tekrara düşün, düşmüş ki ben şaşırdım. Ama o kadar çok tekrar etmesinin de çok önemli bir şey olduğunu fark ettim. Hazreti Peygamber'in peygamberlik vasfı dışında dini ve taabbudi, yani ibadete dair bir gaye gütmeden yaptığı işler ile içinde yaşadığı toplumun örf ve adetleri gereği yaptığı fiilleri dini ve taabbudi konulardan ayırmak bir zorunluluktur. Aksi takdirde kendi zamanına ve coğrafyasına has Arap örf ve adetlerinin sünnet olarak algılanması kaçınılmaz olacaktır. Bu da Risaleti Muhammediye'nin evrenselliğine uygun düşmeyecektir diyor. Burada dört yorum vermiş. Yani bugün sünnet olarak neyi algılamalıyız şeklinde dört yorum var. Bu dört yorumun dördünü de vermiş e, ayrıntılı olarak. Yani bir şey sünnettir diyebilmemiz için bunun hangi şartları taşıması gerekiyor diye dört yorum var, onları vermiş. Bir de iki tane temel şart saymış. Bir kurbet, bir de gaye. Ee, sünnet olabilmesi için bir kurbet olması lazım. Kurbet unsurunun olması lazım. Yani Allah'a yakınlık unsurunun olması gerekiyor. İki, peygamberin gayesinin gayet iyi bilinmesi gerekiyor bir şeyin sünnet olabilmesi için demiş. Sünnet bidat farkı açısından sünneti anlamak. Bugün her yeni şeye bidat diye yaklaşan insanların varlığını biliyoruz. Ee, Selefileri biliyoruz, diğerlerini biliyoruz, ehli hadisi biliyoruz. Sünnetle bidatı, yani yeniliği ayırabilecek bir e, kafa yapısı olması gerekiyor. Şunu demiş, bidat dinde olmayan bir şeyi din ve sünnet haline getirmektir. Bakın bugün bidat deyince insanlar hani minaredir, mikrofondur falan bunları konuşuyorlar ya çok kabaca. Biz onu din haline mi getirdik ki bidat olsun? Biz her yeniliğe bidat dersek ne medeniyetimiz ilerleyebilir, ne İslam ilerleyebilir, ne Müslümanlar ilerleyebilir. Bakın tekrar ediyorum, bid'at dinde olmayan bir şeyi din ve sünnet haline getirmektir. Din haline getirmekten bahsediyor. Eğer biz Hazreti Peygamber zamanında olan her şeyi sünnet, olmayan her şeyi de bidat kabul edersek, Arap'ın hayat tarzını ve yaşam biçimini din haline getirmiş oluruz. Arap'ın adetlerine aykırı hareket eden herkesi ehli bidat ilan etmek zorunda kalırız. Ve bunun devamında çok önemli e, açıklamalar yapmış. Yeni bakış açılarının da var olduğunu görüyorum. Oysa bidatın tanımı zamansal değil, ilkeseldir diyor. Çok çok önemli. Zamansal değil, ilkesel. Yani bidatın tanımını biz zamanda değil, yani peygamber zamanında böyleydi, şimdi böyle, bu bidat gibi değil de ilkelerde aramalıyız diyor. Yani ilkelerle baktığımızda bidatın tanımı çok daha ortaya çıkacaktır detaylarıyla. on birinci bölüm sünnet kültür farkı açısından sünneti anlamak. Dönemin kültürüyle dinini birbirine karıştırmamak gerektiğini bahsediyor. E, yiyecekler, içecekler kitabı var mesela, giysiler kitabı var. Onlar dönemin kültürleriydi. Yani dinle alakası hiç yoktu şeklinde açıklamalar var. Yani biz bunu dinleştirirsek, sünnetleştirirsek o zaman İslam'ın ya da sünnetin evrenselliğinin ve e, zamanlar üstü oluşunun bir kıymeti kalmayacaktır diyor. E çok da m, detaylı olarak verdiği için ben kabaca diyorum. Siz kitabı e, herhalde edinir ve benim bu anlattıklarımda katılan bir şey varsa oradan kendiniz görme fırsatı bulmuş olursunuz. on ikinci bölüm beşer peygamber sıfatları açısından sünneti anlamak. Şurada çok önemli bir şey var. Beşer peygamber olamaz iddiası müşriklere ait bir iddiaydı. Ee, Müslümanlara ait bir iddia değildi. O yüzden kendinizi konumlandırırken bir kez daha iyi bakın. Ee, sünneti doğru anlamak ve anlamlandırmak için Allah Resulü'nün beşer olarak yaptıkları ile peygamber olarak yaptıklarını birbirinden iyi ayırt etmek gerekiyor diyor. on üçüncü bölüm fıkıh ve bağlayıcılık açısından sünneti anlamak. Burası çok önemli bir bölüm çünkü fıkıh dediğiniz zaman E, çok e, bağlayıcı hükümler de koymuş oluyorsunuz ortaya. Bir benzetme yapmış. <clears throat> Fıkıhçıları, fakihleri doktora, hadisçileri de eczacılara benzetmiş. E, hadisçilerin yani eczacıların kendi başlarına reçete yazamayacaklarını, fakihlerin buradan sonuç çıkarması gerektiğini söylemiş. Hatta Ebu Hanife ile ilgili bir örnek de vermiş. Bir hadisçinin söylediği bir tek hadisten e, neredeyse on dakikalık bir konuşmasını sonrası hadisçi şöyle diyor. Bir tek bu hadisten mi bütün bunları söyledin? Evet. Hadisçilerin bir eczacı, fakihlerin de bir doktor olarak değerlendirmiş. Ee, ve devam edelim. Hadislere bakış açısı açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum bu değerlendirmenin. Altını çizdiğim pek çok yer var. Ben e, hepsini sizlere aktaramayacağımı söylemiştim en başta. Kitabı tanıtacağım. Kitabın içinden bazı başlıklar okuyacağım. İlginizi çekecektir. Ee, okumak isteyeceksinizdir. Sünnete ve hadise doğru bir bakış açısını yakalamak istiyorsanız en azından bu tür kitapları bir karıştırın. Hadis usullerini tekrar bir gözden geçirin. Ee, tamamen e, kör kütük sahiplenmek, e, kül kömür pardon oradaki deyim oydu. Kül kömür sahiplenmek var bir yanda. Bir yanda da ne bulduysa atmak var. Böyle iki e, ifrat ve tefrit uç var. Biz onlardan birisi onda olmak zorunda değiliz. Sünneti ve hadisi anlama kılavuzuyla birlikte mesela şunu yapabiliriz. Bir başlangıç noktası olabilir. Ee, sünnete ve hadise nasıl bakmalıyız? Resulullah'ı nasıl anlamalıyız? Ee, onun davranışlarını nasıl kavramalıyız? Onun davranışlarını bireysel planda anladıktan sonra İslam dünyasında karşılığı ne olmalı? Ee, kendi toplumumuzda karşılığı ne olmalı? Bu kavgaları nasıl anlamlandırmalıyız? Bu kavgaların sonu nereye gider? Bakın en önemli temel noktalardan birisi bu kavgaların sonu nereye gider? Ee, neyin başarısı ortaya çıkar sonuçta da? Bunları da değerlendirebiliriz. Mehmet Görmez hocamıza teşekkür ediyoruz. Yeni bir bakış açısıyla bu kitabı ben kaleme aldığını gördüm. Ee, henüz bitmedi kitap. Ee, birinci bölümü bitirdim. İkinci bölümünden de çok fazla okudum. Ee, Hadisi Anlama Kılavuzu bölümünden bütünlük ilkesiyle birlikte tekrar başlamış oraya da. Kitap bitince tekrar e, küçük bir değerlendirme daha yapmayı düşünüyorum. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.